Evet, selam dostlar. Hoş geldiniz kanalıma, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeniden Döner Efsanesi oynayacağız. Bu video, bir önceki videom birazcık bayağı bir izlenmişti. O yüzden tekrar çekmek istedim. Ve bakalım bu sefer neler olacak, neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. <clears throat> O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Bu arada videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Canlı yayın açacağım. Yani canlı yayın zaten hep açıyorum. Hafta sonları arada bir canlı yayın açıyorum. Gelmeyi de sakın unutmayın. Bakın haber veriyorum toplulukta. Bu arada topluluğa yeni bir şey attım, ona da bakmayı unutmayın. O zaman başlayalım. O 1075 tane paramız var. Bağlantı. Yanlışlıkla internet gitti, neyse. Şimdi şöyle keselim. Evet.
Ne istersen.
Dayı uyan uyan uyan. Müşteriler gelmeye başladı daha. Durun, daha yeni açıyoruz dükkanı maşallah.
Zevkle.
Çekil. Oho, seri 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 seri. <sighs> Tekrar keselim patatesleri. Abilerim kusura bakmayın, amcacığım kusura bakmayın. Geciktiriyorum sizi bazen. Buyur abicim. Buyur. Evet, buyur ablacığım. Buyur ablacığım. Eyvallah eyvallah.
Herhangi bir fazlası.
Pardon. Şu döneri biraz kesiyorum abicim. Bekletiyorum sizi, kusura bakmayın. Buyur. Buyurun. Turşuyu da o beyaz şey bitmek üzere. O ne anlayamıyorum ki. Patatesleri de keselim hızlıca. Ha, dilenci geldi ya.
Tabii ki.
Hop. Buyurun. Abicim kusura bakma, sizi beklettik. Buyur. Bir dilenciyi de bekletmeyelim. Para ver bak. Para ver. Benim sinirlerimi tepeme çıkartma. Abicim kusura bakma. Sen de dayıcım. Kusura bakma, seni de beklettik. Döner bitti. Döner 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 döner. <laughs> Sinek gibi. Patatesleri keselim. Evet. Son 30 saniye. Hadi 30 saniyede bitiririz şunu. Abinin bakışına bak. <laughs> 23. Tamam, şuna da verdik mi tamam, bitti. Hadi başka bir sefer abicim. Hadi yürü. Hadi hadi yarına. Yarın artık. Gün bitti gün. Ve 3, 2, 1. 1201 lira para kazandık. Bakalım. Oh yeah. Vay be. 189 para kazanmışız. Gün 18. Oo, bayağı bir şey var. Ben şunu almak istiyorum ya.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin. Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Ha bak bu.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı...
Ha, bunu alayım. Bir bu var.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Basbusa. Bunu da alabilirim. 3 gün kaldı hırsıza.
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
3 gün mü? 3 oyunda oynarız. Tamam. O zamana kadar biraz hızlandırırım.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Ya şunları almayacağım abi ya. Dükkanı tamam büyütürüm de. Ya çok şey gerektiriyor. O yüzden almayacağım. Bu ne?
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Ben biraz daha para biriktirip öyle alayım. Biraz bayağı biriktireyim ki böyle bari bir harcarım en azından.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Neyse biz yine başlayalım günümüze. Hop.
Hem sor. Tabii ki.
Aman. <laughs> Oo, Hindistan'da bir abimiz geldi. Selamun aleyküm. Şunları patatesleri tekrar keselim de bir şey olsun. Buyur abicim. Buyur çocuğum. Hop. Dilenci geldi ve iki tane istiyor. Çok istiyorsun ya. Bitti bitti. Şeyler bitti. Döner. Dilenciyi biraz bekletelim arkadaşlar.
Ne istersen.
Bu dilenci biraz utangaç ya. Hayır hayır, parayı ver. Parayı vermezsen olmaz. Yeni yıla kaç gün kaldı ya? Şimdi hemen <laughs> şimdi aklıma geldi. Bugün ayın kaçı? 20, 27'si mi 26'sı mı? İşte bu birkaç gün kaldı. Hı. Patates bitti. Çocuğumu ağlama lütfen. Hemen sana veriyorum. Şimdi iki tane istiyormuş. Ya patates bekleyeceğiz. Üf. Neyse tamam. Çocuğu sinirlendirmeyelim. Ağlatmayalım pardon, ağlamaz.
Emrinizdeyim.
Aman konuşamıyorum. Çocuğumu alalım. Kızma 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 kızma. Hadi buyur. Dedeciğim. Buyur. Kızdırmayalım sizi. Dedim tabii sonuna kadar çıktı, Allah'ım yarabbim. Bazen öyle aksaklıklar olabiliyor. Bak bunu da sinirlendirdik mesela. Abicim sinirlenmeyin ya. Biz de çok hızlı çalışıyoruz ama bir zahmet, Allah Allah. Ama tabii oyunun tadı kalmıyor o zaman. Biz de insanız. Yoruluyoruz.
Hemen geliyorum.
Buyur.
Buyur ablacığım. Bari paraları alalım. İyi şu ablayı beklettik <laughs> ama ya neyse. Neyse ben videoyu bitireceğim ya. Evet. Bence videoyu bitirelim. Evet dostlarım, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka bir videolar için like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorum yani Gacha Club videoları yani bir 6 gündür video atmıyorum herhalde abi. Çok yani şey oldum yani biraz dinlendim yani. Her gün video atıyorum. Neyse umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.